Günaydın. Şu anda bir düğün salonunda gibi gözüksek de hemen etrafı gösteriyorum. Ki zaten düğün salonundayız. Ama nerede düğün salonundayız? Saygıdeğer arkadaşlarım, bu arkadaşlarınız yine bir turnede. Bu sefer Kırıkkale'deyiz ve düğün salonundayız. Düğün salonunda 6 seans oyun oynayacağız. Sonra nerede kalacağız, ne yapacağız? Ara ara video çekebilecek miydi? Bu Asena'nın sesi neden böyleydi? Ve babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Saygıdeğer izleyenlerim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki partta görüşürüz. Bay bay. Selamlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, ben bir önceki partı açtım. Düğün salonunda olduğumuzu söyledim.
Evet, şu anda Kırıkkale'deyiz ve Gök düğün salonu.
Kırıkkale'deyiz. Hava çok güzel. Göç düğün salonundayız.
Gök gök gök.
Gök mü? Göç mü?
Gök gök.
Gökmüş. Bakın arkadaşlar, dağlık ovalık, tam bir Orta Anadolu şehri. Tam bir Orta Anadolu. Havası da değişik şekilde güzel.
Evet, şu anda hava gayet güzel.
Bayağı iyi.
Her ne kadar montla gözüksem de mecburen seyircilerde
Salonun içi soğuk. Değişik şekilde. Gezebilecek miyiz bilmiyorum. Kırıkkale'nin neyi meşhur?
bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Silah milah diye bir şeyler anlattı Mümin abi. Tüfekmiş, tüfek meşhurmuş. Sizin için bunları öğrenip umarım montajlarken koyacağım. Muhtemelen şuraya utanan maymunla koyamadılar yaparım ben. Neyse. Kendinize şimdilik iyi bakın. Oyundan görüntü alamıyorum. Çünkü ben giriyorum, Necolar çıkıyor, Necolar giriyor, ben çıkıyorum filan. O yüzden alamıyoruz. Neyse, bu partımız da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Selamlar. Şu anda oyun devam ediyor. Ben arada girip çıkıp oynadığım için meşhur ayna sahnesini oynadım geldim. Şimdi Pamuk Prenses gitti. Sonra Hokus Pokus sahnesini oynayacağım. Görüntü alamıyorum. Belki yarın bir fırsatım olur. Çünkü biz düğün salonundayız. Depo gibi bir yerde şu an kıyafetlerimizi giyip çıkartıyoruz. Bir tık da zorladı. Şöyle zorladı. Çok kalabalık bu seans. Baya çıkarken falan böyle baya çocuklara böyle el sallayarak falan çıktım yani. Bir bakıma hem iyi, bazı açılardan da kötü. Neyse, benim sahnem gelecek. Ben bir bilgilendirme geçmek istedim. Çocuklar bağırıyorlar şu an. <laughs> Haydi görüşmek üzere. Bay bay.
Selamlar. Sesim böyle. Neden? Çünkü 6 seans oyun oynadık ve ağzımıza sıçıldı yani.
Merhaba arkadaşlar.
Şu anda neydi ya, ben yine unuttum.
Hacı Usta.
Hacı Usta'dayız.
Ne şeydeyiz arkadaşlar.
Kırşehir'deyiz. Ondan sonra Kırıkkale'den buraya geçtik. Yarın da burada oynayacağız.
Bu da geçer yahu.
Bu da geçer yahu yazıyor mekanda. <laughs> Yalnız bu arada mekan çok iyi.
Mükemmel.
Otantik bir şey var. Bize salata ve çiğ köfte getirdiler yemekten önce. Bayağı güzeldi.
Mükemmel.
Artı biz Eskişehir'den geldiğimiz için fiyatlar Eskişehir'e göre bir tık daha iyi. Yani buraya gelecek olursanız fiyatlar gayet güzel. Lezzetini de yemeği bitirdikten sonra söyleyeceğim. Ve bu kanalı takip edenler bakın bizim selamımızı söylerseniz belki size güzel bir şeyler yapabilirler. Neyse, Kırşehir'e geldiğinizde muhakkak bu mekanı ziyaret etmenizi öneririm. Bir de zaten tam merkezde, gayet güzel bir yerde ve gece açık olması da tabii ki bizim için iyi bir avantaj.
Neşet Ertaş Kırşehir'de mi gömüldü? Neşet Ertaş.
Şimdilik benden bu kadar. Bu partta bunları anlatmak istedim sizlere.
Kırşehir'e gömüldü değil mi? Tam Kırşehir'de gömdüler.
Bir sonraki partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, çıktık. Şimdi öğretmen evine doğru gidiyoruz. Şu anda Kırşehir'deyim. Her hafta sonu farklı bir şehirde oluyorum bu ara. Bu da biraz hoşuma gidiyor işin açıkçası. Kırşehir, Neşet Baba'nın mekanı. Mekanda demek biraz şey oldu, şehre. Ve çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. Yapacakmışız. Arkadaşlar şu an ara sokaklara bir yerlere giriyorlar. Kestane mi alacaklarmış, ne alacaklar belli değil. Ben de onlarla beraber yürüyorum. Gece çok gezdiğimiz yer belli değil ama tam bir Orta Anadolu şehri diyebiliriz Kırşehir için. Yani sokakları falan çok tatlı, güzel. O yüzden bu şekilde. Ama yani şehirde erken bitiyor biraz. Çünkü hani her yer kapalıydı. Ama yemek yediğimiz yer çok güzeldi. Fiyatlar da bayağı iyiydi yani. O hoşuma gitti. Şimdi diğer açıdaki kameraya geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, for you, for you, for you, for you, for you,
Polis evinin yanında da zaten şurası polis evi. Sanırım işte şurası öğretmen evi. Yani bura böyle yan yana yapmış. Selamlar. Biraz karanlık çünkü arkadayım. Gördüğünüz üzere şurası Neşet Ertaş Kültür Merkezi sahnesi. Türkiye'de gezdiğim birçok yerden çok güzel diyebilirim. Ve iki katlı güzel bir sahnesi var. Dekorumuzu kurduk. Ben artık makyajımı da yaptım ama karanlık olduğu için siz şu an göremiyorsunuz. Hemen kulise doğru gidiyorum ki size makyajımı göstermek isterim. Hemen şöyle bakınız. Makyajımı yaptım. Mikrofonum falan ayarlandı. Her şey hazır. Şimdi Ozi çıkacak. Sonrasında da biz çıkacağız. Bu parttan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İşte burası sessiz ve karanlık. O gece gündüz ışıl ışıl yanan saraydan nefret ediyorum. Kraliçe elbiseleri giyip o zavallı insanlara iyi davranmak deli ediyor beni. Ama çok yakında buraları benim karanlık sarayım haline getireceğim. Kara, kapkara, kapkaranlık.
Kraliçe, kraliçe bir cadıymış. Gözlerimizle gördük. Öyle değil mi arkadaşlar?
Süpürgesiyle uçarak geldi. Sihirli aynasıyla konuştu, öyle değil mi arkadaşlar? İnanamıyorum, nasıl olur? Bunu bize sen anlatacaksın. O cadı kim? Saraya nasıl girdi? Nasıl kraliçe oldu?
Evet evet, anlat. Hadi, merakımdan çok çatlayacağım. Bir.